Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Bu seride Le minimum Le Plus Utilisé en Français yani Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Serinin 47. videosundayız. Her videoda 10 kelime ve 10 cümle çalışıyoruz. Toplamda 100 tane video var. 1000 kelime ve 1000 cümle çalışıyoruz. Sadece Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi öğrenmiyoruz. Kelimeleri ve telaffuzlarını öğreniyoruz. Hem de kelimeleri örnek cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümeleri yapıyoruz. Hemen şunu da ekleyelim. Kelimeleri cümle içinde kullandığımız için o cümlelerde çok fazla farklı kelime, sonra fiil, sonra sıfat, zarf, kalıp, ifade, pek çok şey geçiyor. Dolayısıyla bu seriyi birinci videodan itibaren düzenli olarak izleyen, çalışan, yazarak çalışan herkes çok faydasını görecektir. Haydi başlayalım. Öncelikle le dimo 10 kelimeyle başlayalım. Rar, az, seyrek karşılığını Türkçe'ye veriyor. Mezure, bir fiil, ölçmek demek. Lapsans, dişil bir sözcük, yokluk demek. Restore, o da bir fiil. Restore etmek, onarmak demek. Ve obüde, sonunda demek. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Rar, az, seyrek, mezure, ölçmek, lapsans, dişil bir sözcük, yokluk. Restore, restore etmek, onarmak. Obüde, sonunda demek. Şimdi kalan kelimelere bakalım. Yine ledimo, 10 kelime, 10 kelimenin kalanı. De temps en temps, zaman zaman. Asosiye bir fiil, birleştirmek demek. La vie, eril bir sözcük, fikir demek. Amene, bir fiil, götürmek demek. Ve l'effort, o da eril bir sözcük, çaba, gayret demek. Bunları da tekrar bir okuyalım. De temps en temps, zaman zaman. Asosiye, birleştirmek. La vie, eril bir sözcük, fikir. Amene, götürmek. Lefor, eril bir sözcük, çaba, gayret demek. Kelimeleri yazarken mutlaka bu şekilde eril mi, dişim mi olduklarını da yanına yazın ve o şekilde çalışın. Şimdi öğrendiğimiz bu 10 kelimeyi ki içlerinde sıfatlar, zarflar, fiiller olabilir pek tabi. Cümle içinde kullanarak ve cümle tercümesi yaparak iyice pekiştirelim. Birinci cümlemiz şöyle. Setan timbre extrêmement rare. Bu oldukça nadir bir pul. Burada ilk gördüğümüz kelimeyi öğrendik. Extra meman var. Oldukça diye tercüme ettik. Burada da se prezentatifi var. Le timbre pul demek. Il mesure la taille de son petit fils tous les jours. O her gün küçük oğlunun boyunu ölçüyor, ölçer fiilimizi burada kullandık. Belki şunu ekleyebiliriz. Bakın şurayı. Şimdi şöyle yazarsak le petit ortada bir çizgi fis diye erkek torun olur. Şöyle yazalım. Erkek torun. Ama çizgi olmadan yazarsak cümlede olduğu gibi le petit boşluk fis o zaman küçük oğul gibi bir karşılığı Türkçeye verir. L'absence de ses amis l'a rendu malheureux. Arkadaşlarının yokluğu onu mutsuz etti. Şimdi l'absence'ı burada kullandık. Burada bir pronom kompleman var. Yani tamamlama zamiri var. Şöyle yazalım. Le pronom kompleman. Öğrencilerin birazcık karıştırdığı bir konu. Sizden de bu bağlamda çok mesaj geldi. Ben le pronom kompleman tamamlama zamirleri konusunu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım ve farklı cümlelerde de mutlaka kullanıyorum. Ils ont travaillé pendant 5 ans pour restaurer cette magnifique mosquée. Bu muhteşem camiyi restore etmek için 5 sene çalıştılar. Burada fiilimizi kullandık. Burada mosquée sözcüğü var. Türkçesi cami. Peki sözcük feminin mi maskulin mi? İşaret sıfatına bakarsak sözcüğün feminin bir sözcük olduğunu bulmamız çok kolay. Tourne gauche, la librairie est au bout de la rue. Sola dönün kitapçı sokağı sonunda. Şimdi au bout de sonunda demekti. Buradaki fiil tourne fiili yani dönmek ve emir kipinde vous siz şahıs zamirine göre çekilmiş. Yol tarifi verirken cümlelerde emir kipini kullanıyoruz. Şimdi Bunların hepsini tekrar bir okuyalım. Setan extra meman rare. Bu oldukça nadir bir pul. Il mesure la taille de son petit fils tous les jours. O her gün küçük oğlunun boyunu ölçüyor. L'absence de ses amis l'a rendu malheureux. Arkadaşlarının yokluğu onu mutsuz etti. Ils ont travaillé pendant cinq ans pour restaurer cette magnifique mosquée. Bu muhteşem camiyi restore etmek için 5 sene çalıştılar. Tourne à gauche, la librairie et au bout de la rue. Sola dönün kitapçı sokağı sonunda. Şimdi diğer öğrendiğimiz kelimeleri de cümle içinde kullanalım. Nous faisons de longues promenades ensemble de temps en temps. Zaman zaman birlikte uzun yürüyüşler yapıyoruz. De temps en temps, zaman zaman. zaman. Mark Vize a associer les différentes idées. Mark farklı fikirleri birleştirmeyi amaçlıyordu. Şimdi fiilimizi burada kullandık. Burada fiilin en parfede çekildiğini görüyoruz. Yani geçmişte süren zaman. Şuraya yazalım. Bu seride farklı zamanlarda cümleler yazmaya da dikkat ediyorum. En parfe geçmişte süren zaman. Farklı kaynaklarda şimdiki zamanın hikayesi diye de geçiyor. En parfe konusunu da bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Tout le monde doit apprendre à respecter les avis des autres. Herkes başkalarının fikirlerine saygı duymayı öğrenmelidir. Şimdi avis sözcüğü burada çoğulu olarak kullandık. Fikir, düşünce demek. Burada tulmont var. Tulmont Türkçe herkes karşılığını veriyor. Onu asla tüm dünya ya da bütün dünya diye tercüme etmeyin. Rıdvan Amène son petit chien au parc tous les matins. Rıdvan küçük köpeğini her sabah parka götürüyor. Burada da amene fiilini kullandık. Götürmek demek. Amene kerken, amene kerkeşoz, A. Kel köper diye düşünelim. Birini bir şeyi bir yere götürmek. Son cümle. J'apprécie vos efforts. Çabalarınızı takdir ediyorum. Bu yapı ayrıca işveren, iş yeri sahibi ya da yöneticileri çalışanlara bu tür notlar, kartlar yazıp veriyorlar. İşte şu konudaki çalışmalarınızı çok takdir ediyoruz gibi. Şimdi bunların hepsini tekrar bir okuyalım. Nous faisons de longues promenades ensemble de temps en temps. Zaman zaman birlikte uzun yürüyüşler yapıyoruz. Mark vise à associer les différentes idées. Mark farklı fikirleri birleştirmeyi amaçlıyordu. Tout le monde doit apprendre à respecter les avis des autres. Herkes başkalarının fikirlerine saygı duymayı öğrenmelidir. Rıdvan amène son petit chien au parc tous les matins. Rıdvan küçük köpeğini her sabah parka götürüyor, götürür. J'apprécie vos efforts. Çabalarınızı takdir ediyorum. Ve la fin de la video serimizin 47. videosunun sonuna geldik. Bu seri Le Milmo Le Plus Utilisé en Français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelime. 100 videodan oluşan bir seri, her videoda 10 kelime ve 10 cümle, toplamda 1000 kelime ve 1000 cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.